Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bir haftalık sohbet videomla daha karşınızdayım arkadaşlar. İsterseniz hemen sizi bekletmeden sorularınızla başlayayım. Birinci sorumuz Süleyman Öztürk isimli arkadaşımızdan gelmiş. Ne sıklıkla kitap okuyorsun Tamer abi demiş. Kitap okumayı açıkçası çok severim fakat şöyle bir hata oldu benim hayatımda. Ee, yaklaşık on sekiz on dokuz yaşına kadar neredeyse hiç kitap okumadım. İşte Türkçe edebiyat dersleri yüzünden belki ya hocalar bana sevdiremedi ya ben sevmek istemedim. Ya kötü bir şey gibi, zaman kaybı gibi geliyordu. O yüzden hiç okumadım. Fakat özellikle üniversite dönemimde o kadar çok kitap okudum ki anlatamam yani. Binlerce, on binlerce sayfa okudum. Ee, özellikle fantastik ve bilim kurgu türünü çok seviyorum. Robert Jordan'ı çok severim. Ee, Türk yazarlardan İhsan Oktay Anar'ı çok severim. Ee, bunun dışında yeraltı edebiyatı okurum. En sevdiğim kitaplardan biri mesela Otostopçunun Galaksi Rehberi'dir. Okumayı çok çok severim. Bu aralar pek okuyamıyorum ama e, yolculuk sırasında özellikle vapurla geliyorum işe. Vapurda vesaire okumaya çalışıyorum. Dolu dolu, mutlaka siz de okuyun. Bazı türler hoşunuza gitmeyebilir, size hitap etmeyebilir. O yüzden kendi türünüzü bulun derim. Her şey mesela ben şiir, mesela şiir sevemiyorum. Şiir, oku, şiir, şiir kitaplarını okumuyorum. Bunun dışında sizi mutlaka saracak bir kitap vardır. Tavsiyem siz de okuyun, bir görün derim. Hiç okumayanlar için, çünkü ben o hatayı yaptım. Küçükken okumamıştım ama tabii üniversitede hatamı giderdim. Bayağı da güzel bir şey kitap okumak. İkinci sorumuzla devam edelim. Dilara Arıkan isimli arkadaşımız, abi videolarını kızlar da izliyor. Bazen kız oyunu videoları çeker misin? Mesela Sims gibi demiş. Haftalık sohbette yayınlarsan sevinirim diye de eklemiş. Kız oyunları derken doğru, silahlı oyunlar falan kız izleyicilerimizi, bayan izleyicilerimizi pek e, hoşuna gitmiyor olabilir, izlemiyor olabilirler. Ama onun dışındaki oyunlar neredeyse herkese hitap ediyor. Hele o basit oyunlar, cezalı oyunlarda bayağı böyle orta oyunlar seçiyoruz. Eğlenceli oyunlar seçiyoruz. Sims'i de daha önceden ilk oyununu oynadım. Ondan sonraki oyunlarını pek oynamadım. O yüzden bilmiyorum. <laughs> Sims'te benim kurduğum aile <laughs> hemen batar. Yani pek bir aile onun içinde böyle Sims'ce konuşuyorlar ya bir de. Ben pek yapamıyorum. En son oynadığım zaman karakterimin fırında kafası falan yanmış diye <laughs> yemek yapayım mı bir şey yapıyorum, yapayım demiştim. Bayağı böyle bir ilişkiler vesaire söz konusu ama eğlenceli olabilir. Sims'in yeni oyunu çıkarsa da düşünebilirim aslında. Eski oyunlarını pek değil de daha çok yeni oyunlar çektiğim için biliyorsunuz. Sims'i de aklıma bir köşeye yazdım. İleride belki videosunu çekiyor olurum. Üçüncü sorumuz Hızlı Oyuncu nickli arkadaşımızdan gelmiş. Abi sana sorum var. En sevdiğin korku oyunu nedir demiş. En sevdiğim korku oyunu yok. <laughs> Korku oyunlarını sevmiyorum diyeceğim ama inanılmaz merak ediyorum. Daha önceden söylemiştim size, korku oyunu hiç oynamamıştım. Şimdi küçük küçük oynamaya başladım ve oynadıkça içine de sarıyor. İnsan merak da ediyor ama bir yandan da deli gibi korkuyorum. <laughs> O yüzden hem uzak durmaya çalışıyorum hem de bir yandan merak ediyorum. Gerçi ne geliyorsa meraktan derler. Ama korku oyunları çekmeye devam ediyorum. Gördüğünüz üzere. Sevdiğim bir korku oyunu yok. Silent Hill Hills daha doğrusu yenisi, o çıkarsa o sevdiğim korku oyunu olabilir. Çünkü demosu bile beni inanılmaz etkiledi. Öyle bir cevap vermiş olayım sana hızlı oyuncu diyerek. Dördüncü sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Recep Konuklu isimli arkadaşımızdan gelmiş. Abi Besiege çekecek misin? Haftalık sohbette yayınlarsan sevinirim demiş. Besiege'in ilk bakış videosunu çekmiştim hatırlarsanız. İkinci videosu için ilk, ilk bakış videosunda da söz verdiğim üzere karmaşık makineleri yapmaya çalışıyorum. Pek bir <laughs> mühendislik tarafımın olmadığını görmüştüm ilk bakış videosunda. Onun için özel videoları izliyorum. Bayağı Transformers falan, koca koca robotlar, tanklar yapanlar var. Bir iki tane deneme çalışmam oldu ama üzerine biraz daha çalışmam lazım. Önümüzdeki hafta yetiştirebilirsem bir tane video yayınlamaya çalışırım Recep. Ee, Beşinci sorumuz Epic Gaming T R nickli arkadaşımızdan gelmiş. Abi G T A beşte arkadaşların sesi gelecek mi? Haftalık sohbette cevaplarsan sevinirim demiş. G T A beş online kısmı için diyorsun herhalde. G T A Online'da aslında bir tane videoda, hangi videoydu şimdi hatırlamıyorum ama bundan yani iki veya üç önceki videoda yayınlamıştım arkadaşların seslerini ki yayınlamadan önce sormak gerekiyor. Sordum, hepsinden de iznimi aldım. Dedim böyle böyle oyunu oyna sesinizi vereceğim diye, hepsi de tamam dediler, verdim. Fakat e, G T A Online'da oynayanlar bilir, bir sıkıntı var. Özellikle PlayStation dört üzerinden zannediyorum iPhone kulaklıklarında yapıyormuş sadece o hatayı, böyle bir dıt diye bir ses geliyor. O dıt sesi inanılmaz rahatsız edici oluyor ve bu sıklıkla karşılaşılan bir durum. Ve ben de e, oyuna çağırdığım arkadaşlarımı tek tek seçmeyip direkt Oyun Delisi çetesine toptan istek gönderdiğim için arkadaşlar gelen kim gelecek ne olacak belli olmuyor. Ayrıca e, heyecandan olabilir, ben etmiyorum ama küfür edilebilir vesaire bir şey olabilir. Gerçi ben tabii videoları kendim hazırladığım için o tarafları keserim. Sıkıntı olmaz ama öyle bir şey de olabileceği için ve o e, oyuncuların sesini verdiğim videoda yorumlarda gördüğüm üzere onlarca, hatta belki yüzden fazla kişi sesleri verme dediği için, çünkü çok fazla karmaşıklık yaratabildiği için ondan sonra ses vermeyi kestim ama sizden gelecek yorumlar ışığında tekrar benimle birlikte oynayan arkadaşların seslerini verebilirim. Altıncı sorumuz Oyun Merkezi nickli arkadaşımızdan gelmiş. Abi kaç haftadır soruyorum, lütfen cevapla. Hangi telefonu kullanıyorsun? Memnun musun? Yenisini almayı düşünür müsün? Lütfen like atın ki görsün. Haftalık sohbette cevaplarsan sevinirim demiş. Ben e, bundan önce L G kullanıyordum. Şimdi Samsung kullanıyorum. Markasını söylememe gerek var mı bilmiyorum. Fakat telefonlarda şunu söyleyeceğim. Telefonlar rakamları, fiyatları biraz arttı. Çok pahalı. Bir de taksit de kalktı. O yüzden <laughs> alması zor oldu. Fakat ben sosyal medyayı kullandığım için Note dört aldım. Size tavsiyem, eğer yaşınız küçükse ailenize <laughs> fazla masraf çıkarmayın. Çok pahalı hakikaten telefonlar. iki bin lira, üç bin lira rakamlar normal konuşulmaya başlanmış.
Bilmiyorum, bana pahalı geldi tabii, sizin zevkler, renkler tartışılmaz. Gayet de güzel telefon. Ondan önce de L G G iki kullanıyordum. Ondan da memnundum. Tabii birçok marka da güzel. Artık telefonlar birbirine benziyor zaten. Hepsi dokunmatik, akıllı. Gayet güzel kullanılabiliyor. Bu tarafta size bir tavsiyem ne yazık ki olamaz. Çünkü uzmanı değilim. Donanımdan da pek anlamıyorum. Bu yüzden de zaten size özellikle donanım konusunda, bilgisayar toplama konusunda yardım isteyenler oluyor. O konuda pek bir e, bilmediğim konuda konuşmak istemediğim için pek bir yardımcı olamıyorum. Onu da bu arada yeri gelmişken söyleyeyim size. Bir sonraki sorumuz bununla alakalı yine My Kral Life M K nickli arkadaşımızdan gelmiş. Öncelikle merhaba Tamer abi, bir şey soracaktım. Haftalık sohbete cevaplarsanız sevinirim. Sorum şu demiş. Kullandığım bilgisayarın sistem özelliklerine bilgisayar toplayacağım da merak edenler like'lasın demiş ki birçok arkadaş da beğenmiş yorumunu. Arkadaşlar bilgisayar sistem özelliklerimi yaklaşık üç dört hafta önce bir haftalık gündemde yine bir soruda sorduğunuz üzere hakkında kısmına yazmıştım. Fakat şimdi yine sorduğunuz için yine yazayım. Ee, videonun altında açıklama kısmında bak, bakın yine hakkında diyorum, açıklama kısmında e, bilgisayarımın özelliklerini görebilirsiniz. Pek anladığım bir şey değil. Ee, Okaner sağ olsun yardımcı oldu bilgisayarımı toplamada. Benim de bilgisayarım toplama bilgisayar. Ee, aşağıdaki açıklama kısmında benim bilgisayarımın özelliklerini de görebilirsiniz arkadaşlar. Ve bir sonraki sorumuz Mehmet Uğur isimli arkadaşımızdan gelmiş. Abi on dört Nisan'da G T A beş P C'ye çıkacak, çekecek misin? Tabii ki çekeceğim. İnşallah çıkar. Ee, Perşembe Salı günü oluyor zannediyorum on dört Nisan. Çekeceğim. İlk olarak bir ilk bakış yaparız. P C'de nasıl duruyor, hem benim sistem özelliklerimi de ben söyleyerek size nasıl gözüktüğünü gösteririm. Onun dışında bizim zaten G T A Online için e, oyun delisi çetelerimiz var biliyorsunuz. P C çetesini de kurmuştum. Ve kurduktan sonra zaten hemen bin kişilik e, limiti, üst limiti dolmuştu. Hemen çete dolmuştu. Bunun için aslında yakın zamanda sizden gelecek yorumlar ışığında bir tane daha çete kurabilirim. Yine G T A Online'da sizinle birlikte video çekiyor oluruz arkadaşlar. Nasıl çekeceğim konusunda bilmiyorum. Muhtemelen konsollarda olduğu üzere aynı şekilde çete sistemi işleyecektir diye düşünüyorum. Bunun dışında bir Steam grubuna vesaire bir şeye gerek yoktur. Herhalde olmayacak diye düşünüyorum ama ilerleyen günlerde görürüz. Zaten ben size videolarımda duyurusunu da yaparım. Bu şekilde video çekeceğiz, haberiniz olsun diye. P C tarafında da bilgisayar tarafında da G T A beş videoları çekmeye devam edeceğim. Özellikle de özel videolarda çekmeyi düşünüyorum. Mesela araba parçalanma videosunu çekeceğim demiştim. Onu özellikle çekmedim. Bilgisayar üzerine çekersem daha farklı şeyler gösterebilirim diye düşünüyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz Enes Katıkçı isimli arkadaşımızdan gelmiş. Tamer abi, Assassin's Creed Unity oyununa yeni başladım. Biraz görev filan falan <laughs> yaparak çekersen sevinirim. Yeni başladım. İngilizcem iyi değil, anlamıyorum. Sen çekersen ona göre oynayabilirim. Lütfen Tamer abi demiş. E, Assassin's Creed Unity'yi ben açıkçası oynadım ve bitirdim. Bitirdiğim oyunları da yeniden bir seri yapma e, bana pek mantıklı gelmiyor. Çünkü bildiğim bir hikayeyi Size yeniden anlatmak, sonuçta ben size oyuncu deneyimimi de az çok yansıtmaya çalışıyorum. Çünkü ilk defa bir şey gördüğümde o şaşırmam, o his, o korkmam, bir şey yaşamam bence daha videolara eğlence ve güzellik katıyor. Çünkü o deneyimi size, tecrübemi size göstermek bence daha önemli. O yüzden bitirdiğim oyunların videolarını çekmemeye çalışıyorum. İngilizcem demişsin. Bence bu senin için bir fırsat Enes. Ee, oyunu oynayarak İngilizce öğrenebilirsin. Biraz aç, karıştır, kitap, sözlük karıştır vesaire bu şekilde öğrenebilirsin. Oyunun altyazılarını İngilizce olarak açabilirsin. Oradan da bakıp devam edebilirsin. Ben İngilizcemi açıkçası daha çok oyunlar tarafında geliştirdim. Oyun oynayarak, merak ederek geliştirdim. Bu şekilde kendin de İngilizce anlamaya çalışarak oynayabilirsin. Sana tavsiyem odur. Unity'nin ne yazık ki e, hikayesini çekemeyeceğim. Onu buradan söyleyeyim. Ama belki bir iki tane daha video, serbest takılma videosu çekmiştim. Bir tane kimyasal devrimdi zannediyorum. Onu da e, kanaldan bulabilirsiniz arkadaşlar. O tip belki e, bir iki tane daha bölüm çekerim önümüzdeki günlerde. Ve son sorumuz Leaf Gaming otuz beş ve aynı nick'ten iki kere yazmış. Neden yazmışsa. Tamer abi lütfen cevapla, Minecraft oyna, benim premium hesabım var. Ee, sana veririm. Lütfen artı birleyin görsün demiş. Dedikten sonra arkadaşlar bu arada sizin e, yaklaşık iki bin sekiz yüz tane yorum vardı zannediyorum. Geçtiğimiz hafta haftalık sohbet videosunun altında. Onların abartmıyorum, binden fazlasının bin beş yüz tanesini falan okumuşumdur. Çoğunu okudum. Bazıları işte spam'e düşüyor, görmeyebiliyorum. O yüzden sırayla okudum ama çoğunu. E, yorumlarınızı görüyorum. Artı birleyin. Yani daha çok ortak olan soruları artı birlerseniz daha çok sevinirim. Yani siz de sormak istiyorsanız sevinirim. Bunu baştan söyleyeyim. Zaten daha önceki haftalık sohbetlerde de söylemiştim. Ee, düşünmen yeter. Çok teşekkürler diyorum. Ee, premium hesabım var, sana verebilirim demişsin. Çok teşekkürler. Gerek yok ya, ben aslında alabilirim. O konuda bir sıkıntı yok da e, Minecraft'ı pek bilmediğim için oynamadığımı söylemiştim. Daha önceki haftalarda da söyledim. Bu şekilde yani Minecraft güzel bir oyun ama uzmanlık gerektiren bence bir oyun. O konuda da çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah Oyun Delisi'nde de Minecraft çekmeye başlayacağız. Çünkü Oyun Delisi kanalında ben herhangi bir oyunun dışlanmasını veya olmamasını istemiyorum. Her türlü oyun olması lazım bence. Ya bazı yorumlar görüyorum, işte o çocuk oyunu, bu büyük oyunu, bu bilmem ne, şundan çek, bundan çek deniyor. Ee, her türlü oyunu çekmeye çalışıyorum. Zaten mutlaka beğendiğiniz oyunlar vardır. Bence siz de kendinizi sınırlamayın ve oyunlara karşı önyargılı olmayın. Birçok oyun güzel ve ne oyundan ne çıkacağı belli olmuyor. Özellikle Minecraft, ben e, ilk oynadığımda başından kalkamamıştım. Çünkü bayağı sarıyor. Sonra başka oyunlar oynamam gerekiyordu. O yüzden bırakmıştım Minecraft'ı. Zamanım olursa mutlaka oynamak istiyorum. Hatta sizinle birlikte de öğrenebilirim. Bakalım o konuda çalışmalarımız devam ediyor olacak arkadaşlar. Bir haftalık sohbet videomun daha sonuna gelelim isterseniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda ve özellikle haftaya bir sonraki haftalık sohbet videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.